Kardeşim bizim burada ne yani topladığınız bir var, var mı? Topla lan topla çaktı çalla kaç. Dur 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 lan dur sakin ol. Oğlum sen bizim ağzımız mı arıyorsun lan Bumcuk Onur? Şş. Bana bak biz zaten burada toplantı yapıyorduk sen geldin oturdun. Nereden buldun lan burayı? Kısmet Hanım mesela. Bu gördüğünüz ne kadar bir var mı? Kaç taştı lan bu? Frodo bile görse yemin ediyorum çatlar nazara gelir geberir gidersin lan. Nereden buldun bunu lan? Nişan yazıyor. Oğlum sen nişanlı değil miydin lan? Değilmişim. Ay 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 söz gelmiyor. Uyanır mısın? Nişan var da benim için mi çıkıyor? Hayırlı olsun kardeşim. Yalnız yüzü ters takmışsın. Kadın yüzü yok. Dışan da mı yüzü? babasının yüzü verdi. Babasını söyledi. Kendisi aldı. Kaybettim de, benim dışan yüzü yok lan. Bu mü? Bu siz ne La arkadaş şu yüzüğü satsak buradaki herkesin nişanlı düğününü yaparız ha. O nasıl bir yüzük ya? Vallahi gözüm alıyor bakamıyorum ha. Elinden tutmanızı hiç veririz. Sahip çıkmadınız. Az daha kimden yaydırmak Birbirinize ne kadar mı? Onu hiç hatırlatma, çok moralim bozuluyor. İki bin liraya satarım dedi galiba lan. Oğlum bu çocukla konuşmak zihin açıyor ya. Ortaya belli belirsiz kelimeleri atıyor. Onlardan anlam bütünlüğü içerisinde uygun bir cümle kuruyorsun. Bir nevi beyin cimlastiği yani. Anlatayım mı? Ya, Dinleyin o günü. <laughs> Sen Sen tamamen sen tam gibi bir şey. Birisi çaldı mı? Bir, birisi bir, bir, bir top kim gel. et? Bu ne ya? Nişanlım bakla yaptırıp genel kravat var mı benim? Biz nişanlı takı takılmaz normalde. Yalnız nişanda takılanlar kız tarafının olur Onur. Nişanı attığın zaman o külçeler gider bilesin. Külçeler gider. Onlar da mı? Ben kız tarafının o kadar çirkinleşeceğini düşünmüyorum. Küp şekerleri kesinlikle sana geri verirler Onurcuğum. Muhtemelen onlar küp şekerlerin sırrını çözmekle meşguldürler ya. İlk akla gelen olabileceğini düşünmemişlerdir bile. <laughs> lan arkadaş olaya bak ya. Kız alıyorsun küp şeker takıyorlar ya. Ailede bir isteksizlik var sanki. Sanki son dakikada aramışlardı evden çıkarken eline ne geçerse onu alıp onu takmaya götürmüş gibi. Baklava getiriyor diye var lan. <laughs> Siz getiremem ya ya. Ama erkek tarafı geçmiş olsuna gelmiş. Kız evinin kederini paylaşıp teskin etmeye gelmişler yani. <laughs> Arkadaşım, siz daha önce hiç kız aldınız mı lan? Sülalenize hiç gelin geldi mi sizin? Biz böyle? Tabii geldi. Ama biz çalışmıyoruz. Ailece şaşkınız. Bir şaşkın şaşkınlığa da bir, bir çalışsak? E anlat bakalım bundan sonra ne oldu? Şişt! Buna bak! Küçüklerden birini atsaydın ya cebine. Dördünü aldım oğlum. Baba, sonra babası geldi. Kapatın, <laughs> kapatın. <o yana. gülüyor> dedi lan ne dedi? Ne? Tutun kapatıyor. gördüm ya. Benim sosyal deneyimlere çıktık. İşim benim gönle, Kızın gönül olsun dedi. Arada sen kendine sese. kadar. İşim olsun havalı olsun. Ne dedi ne dedi? Kardeşim senin bu kayınbabadan ne değişik ne saçma sapan bir insanmış ya. Kucağında külçe aldı olan adama SSK'lı iş nedir ya bu nedir ya? Bu yüzden böyle giyindim. Verdim kararımı. Bir çocukluk ailem gerçek olacak. Hayatımdaki mesleği buldum. Lan arkadaş bu adam geçen ay benim hayalimdeki mesleği yapıyordu. Ondan sonra sıkıldı bıraktı. Allah bilir bunun hayalindeki meslek bundan daha iyi ne olabilir acaba? Ne o ne? Otobüs şoförü. Onurcuğum. Senin ben cibilini cibiliyetini sağdan soldan başkasına kalsın. Otobüs böyle bir ya. <gülüyor> lan, <gülüyor> tam tam bu pikmesi. <laughs> <laughs> rahat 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 rahat. Patlayıcı var burada lan bir rahat durun ya. Bunu ben kesin şuraya. Olsun fiyatayım. olsun. İçindekini dökmüş oldun oğlum fena mı?